Herkese merhaba arkadaşlar. Nilgün ve Tatları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş pasta yapacağım. Bu yaş pasta bugün çok özel bir yaş pasta olacak. Çünkü oğlumun doğum günü, en küçük oğlumun. Ona özel bir şey yapmak istiyorum ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Önce yaş pastamın krem şantisinden başlamak istiyorum. Sonra pastacı kremamızı yapacağım. Şöyle üç poşet krem şanti kullanacağım arkadaşlar. Şöyle normal su bardağından biraz büyük. Bu normal su bardağıyla bir buçuk bardak alıyor arkadaşlar. Bir buçuk diyeyim ben size. Bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Şimdi bunu çırpıcıyla iyice koyu bir kıvama getirip biraz buzdolabında bekleteceğim. Evet, krem şantimizi hazırladım. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar bunu biraz dolapta bekleteceğim. Evet arkadaşlar, krem şantimizi dolaba koydum. Ee, şimdi e, pastacı kremamızı yapacağız. Pastacı kremamız için yarım litreden biraz fazla süt koydum. Bir çay bardağı şeker. Bir çay bardağından biraz e, eksik un. Şöyle üç yemek kaşığı da nişasta koyacağım. Bunu iyice çırpıyoruz. Şöyle bir paket de vanilya koymak istiyorum. İyice çırptıktan sonra ocağımıza koyacağız. Ocağımızda da sürekli çırpıyoruz. Topaklanma yapmasın diye. Şimdi ocağa koyacağım. Evet arkadaşlar, sürekli karıştırıyoruz. Topaklanma olmasın diye. Bayağı bir koyulaştı. Evet, gördüğünüz gibi kıvamını görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar içine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Şöyle içinde onu karıştırıyorum. Erimesini sağlayacağım onu. Hemen altını kapatacağım. Kremamızı ocağımızdan aldım. Sürekli soğuyana kadar ara ara karıştıracağım. Katı hale gelmesin diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yaş pastam için ben kedi dili kullanacağım. Onları bir kaba boşaltayım. Ondan sonra pastamı yapacağım. Şimdilik iki poşetimi koydum içine. Yeterli gelmezse tekrardan takviye edeceğim. Şöyle bir tabağa da süt koydum arkadaşlar. Süte batırmam için. Pastamı ben bunun üzerine yapacağım. Oğlumun baş harfini yapmak istiyorum. İsmi Tolgahan. T harfi yapacağım yaş pastamızı. Şöyle şu şekilde yapayım. Şurası biraz fazla geldi arkadaşlar. Şu küçük parçayı almak istiyorum. Yine aynı şekilde bunu da alacağım. Biraz büyük yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, krem şantimizi poşete aktaracağım. Evet, şurasını kıvıracağım. Şöyle sızma yapmasın diye mandallayacağım. Bu burada dursun. Aynı şekilde kremamızı da poşetime koyacağım arkadaşlar. Ayrı ayrı işlem uygulayacağım bu sefer. Bu şekilde yapıyorum. Yoksa daha farklı bir şekilde koyamadım. Ağzını açtım. Böyle daha kolay koyuldu. Şöyle. Şöyle biraz makasla keseceğim ucunu. Evet arkadaşlar, şimdi de kremamızdan koyacağım. Şöyle makasla ucunu açalım. Yine aynı şekilde içini dolduruyoruz. Arkadaşlar, kenarına krem şantimizi, ortalarına da kremamızı koydum. Şimdi pasta süsüyle süslemek istiyorum ortasını. Şöyle boncuklar serpiştireceğim.
Bayağı bir özenmek istiyorum çünkü oğlumun en özel günü ve benim de en özel günüm olduğu için bu pastama bayağı bir renk katmak istiyorum. Biraz da bu renk kullanacağım. Evet, tekrardan kedi dilimizi sırayla koyacağım üstüne. Süte batırıyoruz. Ondan sonra üstüne güzelce yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci katını da yaptım. Şimdi üstünü ben e, oğlum biraz renkli istediği için mavi istedi. Anneciğim pastam mavi olsun dedi. Bir de size söyleyeyim nasıl yaptığımı. E, mor lahanayı haşladım suda. Suyunu süzdüm. E, mor oluyor suyunu süzdükten sonra rengi. Ben onun içine yarım paketten biraz fazla kabartma tozu döktüm ve karıştırdım. Sonra bu rengi aldı. iki poşet krem şanti döktüm içine. Çırpıcıda çırptım ve buzdolabımı dinlendirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk bu çıktı. Şimdi ben bununla pastamın üstünü süsleyeceğim. Evet, bunu da aynı sıkma poşetimize koyduk. Güzelce üstünü süslüyorum arkadaşlar.
Evet, kenarlarını mavi yaptım arkadaşlar. Ortasını şöyle beyaz yapmak istiyorum.
Anne benim yere dök döktün.
Çok mu döktüm?
Evet.
Bu arada sürprizim bozuldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu yerde de teşekkür.
Doğum günü ço- <laughs> Doğum günü çocuğu geldi, sürprizimi bozdu benim. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü şu pasta süsüyle süsleyeceğiz. Şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Heh, ortasına, tamam mı anne?
Anne, anne nerede ama?
Çok güzel. Evet. Oğlumun sevdiği renkler bunlar arkadaşlar.
Evet.
Bugün oğluma özel gün olduğu için onun istediklerini yapıyoruz.
Anne ben yardım ediyor arkadaşlar.
Evet, oğlum bana yardım ediyor arkadaşlar.
Anne de odaya odaya duydu.
Evet.
Aa.
Aferin oğluma.
Anne dur, bir de rüyaya rüyam duydu. Bir de rüyaya.
Aferin.
O da rüyaya da.
Yok, oraya koymayacağız.
Aa. Anne yani.
Evet, gerçekten pastam harika oldu. Şimdi beyaz incilerle süslemek istiyorum pastamı. Oğluma özel olduğu için gerçekten çok harika oldu pastam. Ve ilk defa doğum gününde pasta yapıyorum. Bu ilk arkadaşlar. Doğum günü çocuğunu bu arada gönderdim. Sürprizimi bayağı bir bozdu. Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Gerçekten muhteşem oldu. Çok özenerek yaptım oğlumun pastasını, doğum günü pastasını ve ismini de yazdım. Tolgahan, iyi ki doğdun. Gerçekten muhteşem oldu yaş pastam.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oğlumun doğum günü şimdiden kutlu olsun, nice senelerin olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.
İyi doğdum, iyi doğdum, iyi doğdum. Ne ölsün mi?
Üfle.
Bir daha da şey işte.